otuz Aralık iki bin yirmi iki Cuma, herkese merhaba. Küçük bir vlog başlatıyorum arkadaşlar. Çünkü neden diyebilirsiniz. Çünkü bu hafta sonu hem yeni yıl iki bin yirmi üçe gireceğiz, hem de benim doğum günüm var. Hem de yarın kendime uçak bileti, kamerayı şöyle mi tutsam? Hem de yarın kendime uçak bileti alacağım. Bazı insanlar duysa tatlım sana rahat mı batıyor? İyi bir hayatın var diyebilirler ama hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil. Ve hiç kimseye rahat batmıyor bence. Çünkü insanlar genel olarak hayatında sürekli bir şeyleri değiştirmek gerekiyor. Bir şeyleri yenilemek, bir şeyleri onarmak ve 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 ve. Ve bu sefer inanılmaz radikal bir karar verdim. Ama bunu şimdi hemen açıklamam mümkün değil. Sadece yarın sabah uyanacağız. Biz birlikte uçak bileti alacağız. Ee, kahvaltı yapacağız. İyi zaman geçirmeye çalışacağız. Beraber kahve içeceğiz. Ve derin bir nefes alarak güzel şeyler yaşamaya çalışacağız. Bu arada cumartesi de vlog devam edecek. Çünkü e, yemeğe gideceğim. Yani yemeğe davet ettiler yeni yıl için. Bu şekilde ama orada çok fazla çekemem. Çünkü başkaları da olacak. Çok sevmediğim insanlar. Her neyse. Kapatıyorum. Çok uzun konuşmak istemiyorum çünkü. Yarın tekrar görüşürüz. Vlog başlasın. Bay bay. İyi geceler ya da bana iyi geceler. Size bilmiyorum ne yapıyorsunuz şu anda. Yarın görüşürüz.
Günaydın. Cuma bugün. otuz Aralık. Yarın yeni yıla gireceğiz. Ben bu sabah kendimi yenilemeye başladım gördüğünüz gibi. E, dişlerimi gece fırçalamasam da sabah mutlaka ama mutlaka dişlerimi fırçalarım ve yüzümü yıkarım. Çünkü bu rutini yapmadıkça kendimi kötü hisseden insanlardanım herhalde. Tabii istisnalar hariç ama mutlaka her sabah yüzümü mutlaka yıkarım ve dişlerimi fırçalarım. <laughs> Umarım güzel bir gün olur çünkü hava biraz kapalı ve soğuk. Bu ülkede bu artık yani vazgeçilmez bir durum. Hiçbir zaman güneş doğmadı ki. Her neyse. Güzel günler sabahtan belli olur derler. Ben de sabah iyi bir enerjiyle uyandığımı hissediyorum. Bakalım gün neler getirecek. Vlog devam ediyor. Kanalda kalmaya devam edin lütfen.
Ben galiba hasta olmaya başladım. Bugün uçak bileti alacaktım ama uçak bileti maalesef alamadım. Çünkü e, inanılmaz ama iki ay önceden alacağım uçak biletinde hala inanılmaz pahalı. Ve ben de online bilet, online bilet almaya çalışacağım. Şöyle bir şey planladım. En azından hafta içi e, vize kartıma para yükleyeceğim. Oradan uçak bileti alacağım. Ama hafta içi mutlaka salı günü bir yeni bir laptop almayı planlıyorum. Çünkü buradan gideceğim. Anyway, vlog devam ediyor bu arada. Vlog şu anda burada durduralım. Hava yağmurlu her zaman gibi. Ee, evet, yarın cumartesi yeni yıl günü ve biz yemeğe falan gideceğiz ama onları muhtemelen çekemem. Sadece eve dönüşü ya da sabah falan çekerim. Vlog böyle devam etsin şimdilik, işte başka çare yok. Kız ben neden güzel görünen bir kadınım şu an? Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Yılbaşı gecesindeyiz bu akşam. otuz bir Aralık Cumartesi. Şu anda bir kulübe geldim. Vlog devam ediyor bu arada. Umarım tuvalete şu anda kimse girmez. Ay, altıma yaptım. Neyse, eğleniyoruz. Saat on ikiye girmemize bir saat falan kaldı. Buradan çıkıp eve gideceğim, uyuyacağım. Ama video çekmeye devam edemeyeceğim. Muhtemelen pazar günü videoya devam ederim. Bu hafta içi yeni laptop falan alacağım. Onları çeker miyim, yayınlar mıyım bilmiyorum ama bu videoyu artık bitirmek istiyorum gerçekten. on dakika olsun bizim olsun. <laughs> Neyse, iyi seneler. Saat ne zaman on ikide yeni yıla girerken bir havai fişek gösterisi falan çekerim. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler. Ciao.
Kayıt. <laughs> Happy New Year. Herkese mutlu seneler. iki bin yirmi üç. Bugün bir Ocak arkadaşlar. Pazar günü. Umarım çok mutlusunuzdur, sağlıklısınızdır. Çünkü gerçekten yeni bir yıla girdik ve mutlu bir yıl olacağını düşünüyorum. Bu sene benim için radikal bir karar olacak. Çok zorlanacağım ve bir şeyler benim için değişecek muhtemelen hayatım için. Çünkü iki bin yirmi üç yılın sonlarında çok güzel bir şey yakalamıştım ve bunu devam ettireceğim büyük ihtimalle. Umarım iki bin yirmi üç öncelikle insanlar için iyi ve sağlıklı hissettikleri, mutlu oldukları ve birbirlerine zaman ayırdıkları bir sene olur. Birbirlerini sevdiklerini vesaire falan söylerler, mutlu olurlar gibi. Ee, bakalım benim hayatımda neler olacak. Bu sene her şey olabilir bu arada. Hani hayatım bitebilir, e, yeni bir şeylere başlayabilir, farklı insanlar hayatıma girebilir, olanlar çıkabilir. Her şey olacak ve pff, umarım iyi bir sene olur. Çünkü hayat sürpriz ve her an ne olacağını, nasıl olacağını bilmediğimiz için bir bilinmezlikte yaşamak gerçekten bazen zorluklara da yaşıyor gibiyiz bu arada. <laughs> Vlog izlediyseniz teşekkür ederim. Biraz karışık bir vlog oldu. Böyle geceye başlamıştım. Sonra metro ile bir yerlere gittim falan. Banka kartıma para yükleyecektim, uçak bileti alacaktım vesaire. Bütün bunlar bu haftaya kaldı. Çünkü yarın da kapalı her yer. Ama salı günü mutlaka dediğim gibi kredi kartıma biraz para yükleyip uçak bileti almaya çalışacağım. Ondan sonra bir de laptop alacağım ama bunu da vloglamayı düşünüyorum. Mesela o gün MediaMarkt'a giderken e, yanıma telefonum mutlaka gelecek ve e, laptop alırken çekmeye çalışacağım. Belki beraber birkaç mağaza falan da gezeriz. Hani yeni yılın ilk haftasını bu şekilde kutlarız ya da bu şekilde değerlendiririz diye düşünüyorum. Mutlaka ama mutlaka hafta içi yüzmeye de gideceğim. Çünkü artık gerçekten vücudumun <laughs> dayanılmaz bir halde olduğunu düşünüyorum. Böyle iyi olun, mutlu olun. Kısa bir vlog oldu farkındayım ama anyway. Mutlu seneler, iyi seneler. iki bin yirmi üç herkese mutluluk getirsin. İyi olun. Ailenizle olun, iyi olun. <laughs> Bu kadar. Başka bir şey diyemiyorum çünkü dün gece biraz e, içtik ve başım hala böyle bir down, you know. Gonna was a little fucking my brain right now. Anyway, sallamayayım. <laughs> Her neyse. İyi seneler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye. İyi seneler. Dedik lan.
Adını yazmışlar gökyüzüne, fırtınalar düşmüş kaderime.
Yolumu çizmişsin sen yine.